Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için başarılı oyuncumuz Emanet dizisinin başrol oyuncularından ve diziden muhteşem set görüntülerinden özel kareleri, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edecek arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği 3. sezonun en muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.